Merhaba sayın izleyicilerim. Ben Doktor Şekip Altunkan. Bugün de değişik bir konudan bahsedeceğim. Gülizar Hanım soracak, ben cevap vereceğim.
Merhabalar Sayın Hocam. Son zamanlarda D vitamini kullanımı çok arttı. D vitamini vücutta ne yapar?
Gülizar Hanım, bu çok önemli. Niye biliyor musunuz? Artık D vitamini ile ilgili insanlara bilgi vermekten doktorlardan neredeyse usanç gelişti. Yani o kadar çok kullanılıyor ve o kadar çok yaygın olarak üzerinde konuşuluyor ki. Şimdi D vitamini önce mucize bir ilaç olarak görmemek lazım. Bak onu söyleyeyim. Mucize olarak. D vitamini aslında 20. yüzyılın başlarından beri bilinen bir vitamindir. Bunun en önemli özelliği kemik mineralizasyonu dediğimiz kemikleşmeyi sağlar. Yani kemiklerde kalsiyum dediğimiz maddenin oturmasını sağlar ve mide ve bağırsaktan D vitamini kalsiyum emilimini sağlar. Yüzyılın, 20. yüzyılın başlarında raşitizm çok yaygın bir sorundu. Hem çocuklarda görülürdü, sakatlıklara ve ölüme kadar giden nedenlere yol açardı. D vitamini o zaman farkına varıldı. Tabi zamanla D vitamini kullanımıyla birlikte özellikle çocuklarda raşitizm hemen hemen artık hiç görülmüyor. İşte D vitamininin en önemli etkisi kemik yapımında rol oynaması ve kemikleşmede mide ve bağırsak sisteminden emilmesi çok önemli. Emilmeyi sağlaması, ama son zamanlarda yapılan bazı çalışmalarla D vitaminin başka faydaları olduğu da gösterilmiş. Başka etkileri de olduğu gösterilmiş. Ama bunlarla ilgili çalışmalar halen sürmekte. Sonuçlanmayan birçok çalışma da var. Bazıları olumlu etkisi olduğu gösterilmiş, bazıları da olumsuz etkisi olduğu gösterilmiş, hiç etkisi olmadığı gösterilmiş. Ama birinci planda kemikleşmede çok önemlidir.
Peki hocam, D vitamininin kaynağı nedir?
D vitamininin en büyük kaynağı hayvansal ve bitkisel gıdalardan alınır. Bu vücutta böbreklerin, karaciğerin ve cildin devreye girmesiyle aktif metabolit dediğimiz etkili olan moleküllere dönüşerek etki yapar. Çok karışık bir mekanizmadır. Bunu şimdi burada vakit anlatmak istemiyorum. Çok zamanımızı alır. Ama büyük ölçüde hayvansal ve bitkisel gıdalardan alınır. Karaciğerde işlenir, böbrekte işlenir. En önemlisi de ciltte aktif metabolizmaya döner. Özellikle güneşin ultraviyole etkisiyle D vitamini etkili olan formüllere dönüşür. Bunu unutmamak lazım.
D vitamini yüksek tansiyonda faydalı mıdır?
Şimdi 40 yıldan beri hem hipertansiyon hem de kalp ve damar hastalıklarında etkisi D vitaminin tartışılmakta. Şimdi küçük bazı çalışmalarda veya işte hayvan deneylerinde etkili olduğuna dair sonuçlar elde edilmekte. Ama bunlar büyük çalışmalarda veya meta-analiz dediğimiz tüm çalışmaların bir araya getirildiği çalışmalarda hiçbir faydası olmadığı gösterilmiş. Yine yapılan bazı araştırmalarda ilaç kullanan hipertansiyon hastalarında ekstra D vitamini eklemenin biraz daha kontrol altına alınmasını sağladığı gösterilmiş ama yani çok büyük etki olarak ileri sürülmemiş. Bu halen de çalışmalar devam ediyor ama işte D vitamini kullanıyorum, benim tansiyonum normale gelecek diye bir anlayışa kapılmamak lazım. İşte D vitamini kullanıyorum, kalp ve damar hastalıklarından kurtulacağım diye bir düşünceye kapılmayın. D vitamini kullanıyorum, gençleşiyorum diye de bir düşünceye kapılmayın. İşte D vitamini kullanıyorum, işte kanserden uzaklaşacağım diye bir şey yok. D vitamininin en çok etkili olduğu hastalık kemik mineralizasyonu. Yapılan bazı çalışmalar 70 yaşı üstü kişilerde, kadınlarda özellikle kırılmayı azaltır diye görüşler vardı. Bunlar tam ispatlanmamasına rağmen özellikle kadın hastalarda 70 yaşından sonra kanda düşükse tavsiye edilmesine fayda olabiliyor.
Sayın hocam, D vitaminini hangi durumlarda ve nasıl kullanmak gerekmektedir?
Şimdi D vitaminin düzeyi çok önemli. Bakın şimdi hem laboratuvardan laboratuvara hem de ülkeden ülkeye bunlar değişiklik gösterebiliyor. Ama endokrin topluluğunun tavsiye ettiği kan düzeyi 20 nanogram bölü mililitredir. Yani 20 nanogramın altındaysa, 20'nin altındaysa D vitamini verin denir. En optimum, en iyi seviyede 40 ila 60 nanogramdır. Ama bunun üstündeki seviyeler, hatta 100'ün üzerindeki seviyeler D vitamini zehirlenmesi dediğimiz bir tabloyla karşılaşır insanlar. Kalsiyum miktarı yükselir. Bunun bazı olumsuz etkileri olur. Ben bunu pratik hayatımda çok görüyorum. Özellikle bu konuda bilinçsiz bazı hekimlerin hastayı neredeyse, hekimler neredeyse hastayı veya kişiyi D vitamini bombardımanına tutuyorlar. Her gün tablet veriyorlar, damla adetlerini veriyorlar falan filan. Ondan sonra bakıyorsunuz D vitamini çok yükselmiş. Bunu birçok hekim de görüyor. Kalsiyum değeri yükselmiş. Ondan sonra da olumsuz bazı etkiler oluyor. Bu sefer ters etki yapmaya başlar D vitamini. O yüzden D vitamini kanda düşük değilse ekstradan D vitamini vermenin hiçbir faydası yok. Gösterilen çalışmalar bunlar. Düşükse bile D vitamini kullanacağım diye ben hastalıklardan korunacağım diye bir şey yok. Eğer hastalıklardan korunmak istiyorsanız hep sağlıklı yaşam şekli dediğimiz Akdeniz tipi beslenme, işte az tuzlu yeme, yağsız yeme, bu tür tedbirlere uymakta fayda var. Bazı yazarlar da 20 nanogramı kabul etmiyorlar, 12,5 Nanogramın altını düşük diye kabul ediyorlar. Gördüğünüz gibi bu konuda anlayış, yani konsensus dediğimiz bir birliktelik yok. Ama benim düşüncem risk altındaki hastaların, kişilerin 20'nin altına düştüğü zaman geçici bir süre D vitamini kullanmalarında zarar yok. Ama D vitamini verdiniz, ömür boyu kan tahlili yapmayacaksınız diye bir şey yok. Hangi dozda nasıl etki yapacağını her zaman bilemeyebiliriz. İlk doz başladığınız zaman 3 ay sonra mutlaka D vitamini değeri bakılacak. Eğer idame normal gidiyorsa idame doz dediğimiz bir doza geçerek devam etmek de lazım. Yani hiç bakmadan hastaya devamlı D vitamini vermenin sakıncaları var. Tansiyonda da etkisi dediğim gibi eğer düşükse tansiyon ilacı kullanan hastalara ekstradan tavsiye edilebilir. Ama sadece D vitamini kullanarak tansiyonda yarar sağlayamazsınız. Bunu yapan birçok çalışma var, gösteren çalışma var.
Değerli bilgiler için teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Bugün de değişik bir konudan bahsettik sayın izleyicilerim. Beni takip etmeye devam ederseniz birçok konuda bilgi sahibi olacaksınız. Hepinize saygıyla iyi günler dilerim.